Evet, herkese selam. Bugün Patong Phuket'ten Bangkok'a gidiyoruz. Nasıl gideceğimizi size anlatırım. Videoyu önceden açmayı unuttum. Yolu birebir size tarif edeceğim. Nereden, nasıl yapacağınızı. Şimdi böyle bir otobüsteyiz. Böyle yirmi otuz kişilik. Pek ayakta olan yok. Zaten herkes havalimanına gidiyor buradan. Hangi saatlerde bu otobüs Patong'dan, e, Patong için Walking Street'in oradan kalkıyor. Adam başı yüz bahta vererek bir buçuk saatte havalimanına giriyor arkadaşlar. E, gayet uygun, zaten herkes havalimanına gittiği için otobüs full eşyalarla dolu. Biraz yani ayakta olan iki kişi var. Bence yüz bahta çok uygun adam başı. sekiz yüz liraya taksi götürüyorlar. Değmez. Yani değmez. Size otobüsün kalktığı durak lokasyonunu da gösteririm biraz kameradan. Hangi yerden, hangi saatlerde kalkıyor. Zaten saat başı ya da bir yarım saate bir sürede kalkıyor. Mesela dokuz kırk beş, on kırk beş, on bir on beş, on bir kırk beş, on iki on beş. Saat aralıklarla kalkıyor. Oradan havalimanına gideceğiz. Online check-in'imi yaptım. Oradan Bangkok'a. Böyle yollardan geçerek gidiyoruz. Sol tarafta deniz vardı, o kayboldu. Patong'dan Phuket Havalimanı'na. Tayland Belediyesi'nin, Phuket Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu otobüs böyle yüz bahta. Bu otobüsleri alabilirsiniz. Zaten sahildeki Walking Street'in sahildeki polis istasyonunun oradan kalkıyor. Yani on beş dakika önce durakta olun derim. Ki otobüse rahat binebilirsiniz, yerinizi alın. Bize yürüyerek yirmi dakikada gittik otelimizden. Motorla adam başı yüz baht istediler. İndirim yaptım. İki kişi kabul etmediler. Biz de yürüdük, gıcık aldım yani ya. Binmedim. Siz de yürüyebilirsiniz. Burada Phuket'te ünlü bir plaj var böyle. Plajın üstünden uçaklar havalimanına iniş yapıyor. Bak videoda da gösteririm şimdi. O plaja gitmek istedim de abi denk gelmedi ya. İlginç bir plaj. Enteresan. Gidilir de ama. Gidilir de ama. Bir dahakine. Arkadaşlar binerseniz burada inersiniz. Bu yoldan gideceğiz. Buradan gösteriyor hangisi. İşte Thai Lion Air iki elli beş Don Mueang. Check-in open. Buradan kontörlere gideceğiz. Ben online check-in'imi de yaptım ama buradan self check-in yapıyorsunuz. Pasaportunuzu okutup bana bileti verdi. İsterseniz buralarda gidip check-in yapabilirsiniz. Açıkça bu yolculuk bir süreç, o yüzden yorucu oluyor.
Yorucu olduğundan otobüs, uçak, oradan oraya, şimdi Bangkok. Yani katlanabiliyorsanız keyifli. Süreci sevmeniz gerek zaten. Olay da bu. Buranın havalimanı da güzel. Bakalım şimdi Bangkok nasıl, birazdan uçağa bineceğiz. Arkadaşlar görüyorsunuz. Kahvaltım tereyağlı ekmek ve biraz ve biraz mango. Sefilliğe Yok.
Yiyecek misin bundan? Aldı.
Bu sefilliğe alışık. Bu sefil bu sefilliğe alışık olmak lazım. Ben Antalya'daki yurt hayatından dolayı alışığım böyle. Çok aç kalıyorduk. Arkadaşlar buradan e, X-Ray'dan geçtik. <clears throat> Buradan beş numaralı kapıya gideceğiz. Buradan da uçağa bineceğiz. Bakalım. Gay beş numara o tarafta. Şu tarafa gidelim. Alanı düzgün yerde hep halılar var yani. Temiz, geniş, ferah yani. Nizami olması önemli yani. Bizim Türkiye'deki havalimanında ha halı yok. Burada halıyla karşılanıyoruz. Ben havalimanına gitmeden, ayrılmadan önce yorgunluğunuzu atmak istiyorsanız burada Tayland masajı olup öyle gidebilirsiniz. Buradan ülkenize geri dönüyorsanız son bir Tayland masajı için o arkadaki Thai masajda son kez masajınızı olabilirsiniz bu seyahatinizde. Havalimanındaki bu menüler Türkiye'de çok daha pahalı. bin T L falan. Burada yedi yüz baht. Normal Türkiye restoranından da bir tık daha pahalı Burger King. Ama burası Türkiye Havalimanı'yla Türkiye'deki restorandaki Burger King'ler arasındaki orta bir fiyat. Yani şehirde çok daha ucuz tabii ki. Burada oraya fiyatları var. altmış baht. Bunlar elli baht. Coca-Cola elli baht. Türkiye'deki havalimanında çok daha pahalı, yüz elli T L. Burada hiç olmasa otuz beş kırk liraya denk geliyor. Ama merkezdeki seven eleven'larda on altı baht. Gayet makul. Buradaki Bangkok'a uluslararası uçuşlar Suvarnabhumi <laughs> Airport'tan gerçekleşiyor. Yurt içi uçuşlar diğer havalimanına gidiyor Bangkok'un yukarısında biraz. İsmini şu an hatırlayamadım. Ve gün içinde hemen hemen her saat başı iki üç farklı firmadan uçuş var. Biz bileti bin yedi yüz liraya falan aldık kişi başı. Air Asia var, Thai Lion Airlines var. Bir de bir tane, bir iki tane daha firma var. Biz Thai Lion Airlines, Airlines'tan aldık. Skyscanner'dan, oradan aracı sitelere yolladı. Ben online check-in'imi de yaptım ne olur ne olmaz diye. Çünkü bir ara uçağı kaçırdık. Buradan self check-in'imde aldım bileti. Okutuyorsun, geçiyorsun X-Ray'da. Güzel bir sistemleri var, temiz yani. Bu öğlen iki elli beşteki uçuşumuz güzel. Böyle kolay bir şekilde buradan sürekli sefer bulabiliyorsunuz ama sona bırakıp havalimanından almayın çünkü biraz pahalı olabiliyor buralarda. Skyscanner'dan en geç üç gün önce alırsanız çok iyi olur.
Uçağa biniş vakti. Buradan yerleşeceğiz. Neyse ki cam kenarı bir koltuğum var. Bakalım Phuket adalarının tepeden görerek izleyeceğiz. Şimdi geldik, uçaktayız. Pek çok Asyalı var.
ขอเรียนให้ท่านทราบ ว่า เสื้อชูชีพ ใต้ที่นั่ง ของ ท่านได้ถูกจัดเตรียมให้เป็น ไป ตามกฎ ระเบียบ ของ องค์กร การ บินระหว่าง ประเทศ เมื่อใช้ ในกรณี หรือนำออกนอก อากาศยาน โดยเด็ด ขาด จึงเรียนมาเพื่อขอ
Uçağımızın kalitesi Sun Express misali. Sadece biraz daha dar, Sun Express biraz daha geniş. Ama güzel. Şimdi birazdan uçacağız. Bu havalimanının özelliği arkadaşlar, aşağıda plajda yüzerken üstünüzden uçak iniyor. Burada yüzmek istedim ama yüzemedim. Sınırlı sayıda bir plaj yani. <laughs> Tepesinden uçak inen. İşte müthiş Phuket'i bir de tepeden görelim. Phuket. Phuket candır. İniş yapmak üzereyiz. Bangkok. Gökdelenleri göremedim ama yakında göreceğiz. Bak şurada da özel jet uçuyor. An itibariyle Bangkok'a gelmiş bulunmaktayız. Şimdi havalimanına ineceğiz. Oradan tuktukla otelimize gideceğiz. Ya da her ne varsa. Ondan sonra da havalimanından çıkış yapacağız. Bakalım gidiş yolunu göstereceğim size. Arkadaşlar bu robot kendi kendine çalışıp buraları temizliyor. Buradan da uçaktan çıktık gidiyoruz. Zaten sadece el bagajımız var. Bagajımız olmadığı için direkt çıkacağız. Bir arkadaşla tanıştık. Bir abi. O da Türk gezgin. Ama onun uçağı üç kırkta. Onu bekliyoruz. Ondan sonra birlikte otele gideceğiz. O da bizim otelden yer alacak. Burada bir samimiyet oluştu. P P Adası'nda tanışmıştık. Tekne turunda. Ben yürürken yerde böyle el arabaları vardı. El bagajınızı koyar, kolayca götürebilirsiniz. Böyle hizmet Türkiye'de yok, görmedim. Havalimanının adı da Don Mueang. Yurt içi uçuşlar buraya oluyor. Türkiye'deki su şeyleri servis dışı, servis dışıydı da buradakiler aktif. Şişenize su koyup içebilirsiniz burada. Tuvaletlerin kısmının burada.
Kısımdan böyle burayı, bu düzlüğü takip edeceksiniz. Krabi'ye uçuş var. Harika. Düz taraf transfere giderken bu taraf çıkış, bagaj alım kısmı. Buradan gidebiliriz. Burası acayip bir ışıklı. İnsanın yani başını döndüren dengesiz bir şey. Şuna baksana. İşte Welcome to Don Mueang International Airport. Tayland'ın biraz Bangkok'un kuzeyinde kalıyor. Uluslararası uçuşlar, diğer doğu kısmında kalan uçuşlar. Buradan bagaj kısımlara, uçuş rehberi, exit. Büyük bir havalimanı yani İstanbul Havalimanı gibi. Şimdi çıkış şu tarafta. Bagajları alıp ya da exit alıp direkt buradan dışarı çıkabiliriz. Kurtuluş. Metrosu var mı bilmiyorum. Tuk tuk, Grab diye uygulama var. Onu kullanabilirsiniz. Birkaç şey. Taksi. O buradan Pattaya'ya gidecek olanlar da direkt buradan Pattaya'ya otobüs bulup yani gidebilir rahatça. Çıktıktan sonra Public Transfer, Transportation diyor. Taksi, metro var. Metro nereye kadar gider bilmem ama metro bu tarafta var. Bu çıkıştan çıkıyoruz. Grab diye bir uygulamadan şoför ayarladım. Martı tak gibi. yüz yetmiş baht tutuyor. on beş on iki kilometrelik mesafem var zaten. Ama burada nakit ödememek gerekiyormuş. Hesaptan ödeyecek. Onu ayarlayamadım bir dahakine. Fazla para isterse benden en fazla yani başına hiçbir şey alamaz. Rahat ol. Yoldayız. Otele doğru gidiyoruz. Otele varınca videoyu tekrar otele de çekerim videosu. Arkadaşlar otelimiz bura. Günlüğü üç yüz liraya ayarladık. Biraz şehir merkezinin uzağında. Karışık, pis, apart gibi. Phuket'i arayacağız. Yani apartmanın da, otelin dışından pislikler akıyor. Burası da balkon. Ah Phuket ah.
Bangkok'ta üç günden fazla kalınmaz arkadaşlar. Zaten bir günlük rezervasyon yaptım. Yarın başka yere geçeriz, daha güzel bir yere araştırma yapacağım. Bugün yolcu geldi, yoldan geldik diye. Bangkok'a da böyle gelinir arkadaşlar. <laughs> Ama böyle kalınmaz. Neyse, bu video bu kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bangkok'a böyle geldiniz ama böyle kalmayın. Bangkok için başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.